Kısa kenarı iki x artı iki santimetre, uzun kenarı beş x artı dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartonun uzun kenarına paralel beş santimetrelik kısmı, kısa kenarına paralel üç santimetrelik kısmı kesilip atılıyor. Buna göre geriye kalan parçanın üst yüzünün alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman buradaki şeklin kısa kenarı aslında iki x artı iki olarak verilmiş ve buradaki beş santimetrelik kısmı çıkarılıp yani kesilip atıldığında ne kadarlık kısım kalacak, bunu hesaplamaya çalışalım. iki x artı ikiden beşi çıkarttığımız zaman burada ikiden beşi çıkartırsak eksi üç olacaktır. Yani iki x eksi üç olacaktır buradaki parçanın kısa kenar uzunluğu. Peki uzun kenar uzunluğunu hesaplamak istersek o halde uzun kenarı normalde zaten beş x artı dört santimetre olarak verilmişti ve üç santimetrelik parçası kesilip çıkartıldığına göre geriye kalan kısma baktığımızda ise beş x artı bir santimde burayı alabiliriz. Şimdi bizden buradaki kalan parçanın üst yüzünün alanının kaç olduğunu bulmamız isteniyor. Biz de bu alanı bulalım. Alanı bulmak için de kısa kenarla uzun kenarı çarpacaktık hatırlarsan. Yani iki x eksi üç ile beş x artı biri çarpmamız gerekecek. Sırayla çarpalım. Yani iki x ile beş x'i çarptığımızda on x kare gelecektir. iki x ile artı biri çarptık, artı iki x. Eksi üç ile beş x'i çarptık, eksi on beş x ve eksi üç ile artı biri çarparsak eksi üç gelmiş olacaktır. Toparlarsak buradaki ifadeleri daha düzgün hale getirelim. on x kare eksi on üç x eksi üç olarak bulmuş olduk. Şimdi şıklara baktığımızda bizim bulduğumuz cevabın C şıkkında olduğunu görüyoruz. O halde doğru cevap C seçeneği olacaktır.